İlaç deposuydu.
Allah kahretsin! Niye haber vermiyorsun be adam?
Onur Bey şimdi sırası değil.
Müdürüm, Melek Caner'in telefon sinyaline ulaşıldı. Yerini tespit ettik.
Hemen çıkıyoruz.
Baba?
Onur Bey, ne oldu?
Hah, çocuklar size emanet. Benim çıkmam lazım. Meleğin tutulduğu yeri tespit etmişler. Şimdi oraya gidiyoruz.
Osman?
O da orada herhalde ama tam bilmiyoruz.
Ya peki bu ikisini de aynı çete mi kaçırmış?
Ya gerçekten bilmiyorum ama benim çıkmam lazım hemen.
Onur Bey, lütfen haber verin.
Gidelim.
Benim tuvalete gitmem lazım. Ya sana diyorum, duymuyor musun? Şşt!
Üf, kes sesini be.
Sıkıştım, tuvalete gitmem gerek. Ya 2 dakika mola verin indik şu zımbırtıya ya.
Derdim bitmedi gitti be.
Memo ye koçum pirzolaları. Ye koçum, 6 kilo pirzola aldım. Ablam verme ekmek şu çocuğun ağzına, löp löp et yesin ya.
Sakin ol, bir sakin ol ya. Bir sakin ol, sakin ol bakayım.
Ya biz buna bir doz daha versek.
Bence biraz daha bekleyelim.
Oo, ne yapıyorsun? Prostat, şişe mi geldin? He? Şişe mi geldi? Şişe mi geldi yine?
Abi işimiz var bunda ya.
Aynen, aynen.
Lan bayılmadı gitti daha be.
Vay Mahmut Baba, ne yapıyorsun?
İki doz verdik, bana mısın demiyor. İğneyi vurdukça coşuyor herifçi ya.
Alacağım senin o kızını senden, haberin olsun ha.
Lan kes kes. Bayıltın şunu bir an önce.
Sen bayılsan alacağım ben yarın.
Bir dur, bir dur. Ya bir dur, bir sakin ol ya. Bir doz daha verirse kalkamayabilir.
Gebersin gitsin o zaman. Alın bir an önce şu mübre.
Yarın evleneceğiz biz.
Ya hazırla şu iğneyi ya. Hazırla ya.
Emin misin?
Eminim, hazırlasın.
Çatlayın patlayın evleneceğiz yarın.
Kardeşim bir sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Güzel kardeşim.
Hadi çabuk çabuk.
Ay. Yarenim sen de mi ya? Sen de mi Brutus? Ak!
Geç hadi geç. Geç fazla oyalanma hadi.
Ya başından mı bekleyeceksin?
He. Başında bekleyeceğim.
Lan burada kaçacak bir yer yok ki. Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et.
Sizin ne işiniz var burada?
Biz de geliyoruz.
Gelmiyorsunuz.
Geliyoruz.
Gelmiyorsunuz.
Hep bu adamın yüzünden baba. Ne işi var annemin yanımda?
Memo. Şimdi değil Memo, şimdi değil.
Baba ben size yerinde olacaktım var ya. Birisi anneme askıntı yapıyor diye onun ağzını burnunu kırardım.
Sus Memo, sus. Beni çok sinirlendiriyorsunuz. Hiçbir yere kımıldamıyorsunuz. Arabadan da inmiyorsunuz. Tamam mı? İnmiyorsunuz.
Üf, hadi be. Çık artık, deliye mi düştün?
Tamam geldim ya. Tamam. Tamam.
Geç geç geç.